Merhaba arkadaşlar. Henüz bu yeni maçın oyuncusunu oynayan var mı aranızda bilmiyorum ama e, kesinlikle kimseye tavsiye etmiyorum. elli elmas ile oynanıyor bildiğiniz gibi ve karşılığında size verdiklerine inanamazsınız ve her zaman da aynı şey çıkıyor. Mesela şu an başlatmadan söylüyorum ben. yirminci adımda e, on altı tane zümrüt veriyor. Ondan sonra e, kısacası hep böyle beş yüz, beş yüz altın civarında bir ödülü var. yirmi adımdan oluşuyor ve size e, üç ya da dört kere kırmızı kart gösteriyor yirmi adıma kadar. Ve bir de e, katıldığınız katılma bedeli zaten elli elmas. Onun dışında otuz, altmış, e, yüz yirmi diye katlanarak giden bir, e, bir sürü elmas ziyanına uğruyorsunuz aldığınız kırmızı kartlardan dolayı. Ve yirmi adımın sonunda gülünç bir şekilde ortalama işte sekiz bin e, altın, ondan sonra yirmi beş tane elmas diyelim ve yirmi tane de zümrütle olayı kapatıyorsunuz. E, ve tabii ki vermiş olduğunuz elmas sayısı e, ortalama iki yüz elması geçiyor. Çünkü katılım bedeli zaten elli. Daha sonra çıkan kırmızı kartlar var. Yani kısacası rezil, rezil, rezil. Çok kötü arkadaşlar. Kesinlikle oynamayın. Ben bunu altı yedi kere denedim. Şu an çok fazla elmasım var. O yüzden beni etkilemedi açıkçası. Ama sizlere tavsiyem kesinlikle e, bu saçmalığa kapılmayın ve bunu oynamayın arkadaşlar. Şimdi ben size göstermek istiyorum. Ve dediğim gibi son adımda şu ana kadar sekiz dokuz kere oynadım sanırım. E, son adımda on altı zümrütten başka bir şey çıkmıyor. Her seferinde aynı şey yani. Saçmalık yani, böyle bir şey olamaz. Siz neyi seçerseniz seçin on altı tane zümrüt veriyor. Ee, bakalım şimdi birlikte oynayalım. yirmi adım birlikte e, izleyelim bakalım neler olacak. Tabii ki aynı şeyler olacak. Saçma sapan bir durum arkadaşlar. Ortalamada iki yüz tane elmasım gidecek şimdi. Giriyoruz. Bakalım ne çıkacak. yüz otuz altın. İnanamıyorum. yüz otuz altın. Bir maçtan bildiğiniz gibi e, hiç iki, iki katı altını bile kullanmazsanız zaten bin dört yüz tane altın geliyor bir maçtan. Ve şuradan verdiği ödüllere bakar mısınız? yüz otuz altın, yüz elli altın. Bu nedir böyle? Ve kırmızı kart. Gördüğünüz gibi üçüncü adımda kırmızı kartı bastı. Güzel bir ödül ver. Kırmızı kartı bol olsun. Anlarım. Ama bu nedir ya? Zaten katılım bedeli elli, e, elli elmas. Şu an otuz taneyi ben niye veriyorum mesela? Bunun karşılığında ben ne alacağım? Bir yere koymuşlar işte altı yüz kaçtı? altı yüz seksen iki elmas mı ne, öyle bir şey. Her seferinde diğeri çıkıyor. Yanındaki çıkıyor. Hangisini seçersen seç o başka bir adımda oluyor. Az sonra görürsünüz zaten. Ee, çok komik yani gerçekten. Herkesi bunlar gerizekalı sanıyorlar. Herkesi aptal sanıyorlar. Anlamadığımızı sanıyorlar ama çok açık ortada. Şaka gibi. Bir de buraya kırmızı alt, e, kırmızı kart koymuşuz. Bari kırmızı kart koymayayım bu saçma oyuna. Evet, iki yüz elli. Gördüğünüz gibi şu anda toplam daha bin altını bile geçemedik ve dokuzuncu adımdayız.
Evet, ikinci kırmızı kartımızı gördük söylediğim gibi. E, ortalama üç ya da dört kırmızı kart veriyor zaten en az. Şaka gibi bir oyun arkadaşlar. E, bunu sesli çekmek istedim bu sefer. Herkes görsün, bakın gördüğünüz gibi her zaman en düşüğünü veriyor. Rezil bir durum. Şu ana kadar bir tane bile güzel bir şey alamadım buradan. Ee, bunu da bilerek sesli çekmek istedim. Bu da son oynayışım olacak zaten. Size göstermek istedim. Kesinlikle arkadaşlar denemeyin. Gördüğünüz gibi şu an üç bin dört yüz on sekiz altın ve biz on dördüncü adıma geldik. Rezalet, rezalet arkadaşlar, çok kötü. Bakın altı yüz elli iki oradaydı mesela. Hep aynı şey çıkıyor. on altı tane elmas veriyor. altı yüz elli iki elması bir türlü tutturamıyoruz. Ne tesadüf ki. Rezalet arkadaşlar. Kesinlikle denemeyin. Masomo, evet, üçüncü kırmızıyı da gördük. Sanki büyük bir ödül vermiş gibi. Ve son adımda geldiğinde, e, büyük ihtimalle yine her zaman olduğu gibi on altı tane zümrüt verecek arkadaşlar. Daha gelmeden şu an söylüyorum. Ve yani hakikaten sanki büyük bir ödül veriyor. Bu, bu kadar kırmızı kart nedir arkadaşlar? Resmen artık oyun paraya dönmüş. Her şey parayla. Diğeri mesela Türkiye'de e, diğer maçın oyuncusu Türkiye'de on dokuz T L'ye mesela oynanıyor. Burada da e, yurt dışında İngiltere'de de bir doksan dokuz. Bizim için de fazla tabii ki. Yani iki pound gidiyor her seferinde. Gördüğünüz gibi arkadaşlar aldığımız on bin altın bile alamadık. Rezalet resmen. yirmi beş tane e, elmas demiştim zaten. Arkadaşlar gördünüz mü? on altı tane zümrüt verdi. Yani bu kadar ya, ben böyle bir komedi görmedim ya. Hakikaten bu Masomo çalışanları ne yapıyorlar yani? E, nasıl milleti bu kadar enayi yerine koyabiliyorlar? Arkadaşlar rezilsiniz Masomo. Hakikaten inşallah izlersin bu videoyu. Gerçi çok fazla takipçim, takipçim olmadığı için izleyeceğini de sanmıyorum ama inşallah izlersin ve biraz utanırsın ya. Çok rezilsiniz. İnsanlarla bu şekilde oyun oynamaktan hakikaten hiçbir şekilde geri kalmıyorsunuz. Bu maçın her yerini paralı yapmışsınız. Yani size söylediğim gibi bakın on altı tane elma, e, zümrüt, yirmi beş tane dedim ortalama elmas alırım. Aynen öyle oldu. yirmi beş tane aldım ve on binin bile altında sekiz bin beş yüz civarında da altın aldım arkadaşlar. Bu kadar kaç kere de kırmızı kart gördük. Şuraya bakın mesela, şu, e, Türkiye'deki bedeli bunun on dokuz T L. Yazık değil mi? Bir de verseniz bari. Kaç kere, burada da kaç kere oynadım. Ki ihtiyacım yok. Zaten verdiği ödülün, e, değeri on beş artı. Hani gerek yok. Zaten bendeki şu an kullandıklarım da on dört civarında. İnsanları bu şekilde çekiyorlar ama aslında, e, oynarken bunun hiçbir farkını görmeyeceksiniz arkadaşlar. Bunun size katacağı hiçbir şey olmayacak açıkçası.
Hani kaç kere oynaması gerekiyor insanların bunu almak için? Böyle bir şey yapmışlar ama alan şu an şu ana kadar alan bir kişi bile yok arkadaşlar. Hiç kimseyi görmedim ben e, Facebook, YouTube'a koymuş olan. İşte ben şunu kazandım falan diye, işte bu Lord Tail falan kazandım diye, kuyruğu kazandım diye e, YouTube'a koyan hiç kimseyi görmedim. Çünkü yok, alan yok. Yani şu e, bildiğiniz gibi hani bir milyon bir milyon elmas falan yazıyorlar ya. Yok işte beş milyon elmas, beş milyon altın, iki milyon zümrüt bilmem ne. Yani tamam zaten alan yok da hakikaten bunlar insanları bu kadar mı gerizekalı sanıyorlar? Bir kişiye bile vermediniz bunu. Bu bir milyon iki milyon bilmem ne elmas zümrüt altın olayını çıkardığınızdan beri bir tane bile alan olmadı. Bu resmen milli piyangodan bile hani daha beter bir durumda, imkansız durumda. Yok yani alan yok arkadaşlar. Ve bunu kimse kimse durdurmuyor da yani bir şekilde önüne de geçmiyor. Bilmiyorum nasıl olur. Google'a mı şikayet etmek gerek? E, resmen insanları aldatıyor Masomo şu anda. Hakikaten bir, inşallah bu videoya biriniz denk gelir de izlersiniz Masomo yetkilileri. Utanın birazcık ya. Herkes size eleştiriyor bu konuda. Resmen para göz olmuşsunuz. Hayatınız yalan. Videoyu izleyen herkese teşekkürler ve dediğim gibi bu maçın oyuncusundan kesinlikle uzak durun arkadaşlar. Oynamayın. Resmen rezillik. Bu, bu, bu da aynı şekilde. Evet, buradaki ödüller daha güzel ama değmez. Günde günde bir kere zaten on sekiz saatte bir oynama hakkı veriyor. Onu bekleyin arkadaşlar. on sekiz saatte bir oynarsınız. Ta, onu takip edin. Zaman geçirmeyin ki her on sekiz saatte bir yenilensin. Buna da boşuna paranızı kaptırmayın. İzleyen herkese teşekkürler. Hoşça kalın.